Herkese merhaba. Eğer lipödemle yaşıyorsanız eminim vücudunuzu anlamanın zaman zaman ne kadar zorlayıcı olabildiğini biliyorsunuzdur. İşte bugün bu kafa karışıklığını ortadan kaldıracak en ama en önemli konulardan birine odaklanacağız. Lipödem evrelemesi. Çünkü durumunuzun tam olarak hangi aşamada olduğunu bilmek, ileriye dönük atacağınız her adım için size sağlam bir zemin hazırlar. Eminim bu soru, lipödemle mücadele eden pek çok kişinin kendine defalarca sorduğu o sinir bozucu sorulardan biri. Eğer bu cümle size de tanıdık geliyorsa şunu bilmenizi isterim. Yalnız değilsiniz ve bu hissettiğiniz şeyin bilimsel bir karşılığı var. İşte bu bölümde tam da bu netliği sağlamayı amaçlıyoruz. Çünkü lipödeminizin hangi evrede olduğunu anlamak hem etkili bir tedavi planı oluşturmanın hem de kafanızdaki o zor sorulara cevap bulmaya başlamanın, inanın, ilk ve en temel adımıdır. Peki o zaman işe en temelden başlayalım. Yani tanıdaki zorluklardan. Doğru bir evreleme yapmak neden bu kadar hayati ve daha da önemlisi neden bu kadar sık gözden kaçırılan bir adım? Gelin şimdi bu konuyu biraz daha derinlemesine inceleyelim. Maalesef şunu söylemeliyim ki, lipödem tanısı koymak gerçekten de zorlu bir süreç olabiliyor. Bilimsel kaynaklar ve bizim de klinik gözlemlerimiz, lipödemin çok sık bir şekilde basit obeziteyle karıştırıldığını gösteriyor ve bu yüzden hastalar yıllarca, gerçekten yıllarca yanlış yönlendiriliyor. Bu durum sadece doğru tedaviyi geciktirmiyor, aynı zamanda kişinin kendini suçlu hissetmesine, ben mi bir şeyleri yanlış yapıyorum diye düşünmesine neden oluyor. Ve bakın, bu durumun psikolojik boyutunu gösteren şu rakam gerçekten çok çarpıcı: yüzde seksen altı. Bu, yanlış anlaşılmış bir hastalıkla yaşamanın ne kadar derin psikolojik izler bırakabileceğinin en somut kanıtı. Yani bahsettiğimiz şey sadece bacaklardaki fiziksel bir ağırlık değil. Bu aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığın üzerine binen çok ağır bir yük. Demem o ki, doğru tanıyı almak sadece tıbbi bir isimlendirme değil, hayır, bundan çok daha fazlası. Bu, yaşadıklarınızın gerçek olduğunu bir onayı, bir nevi bir validasyon ve ileriye dönük sağlıklı bir yol haritası çizmek için atılacak en güçlü, en önemli ilk adım. Tanının neden bu kadar kritik olduğunu anladığımıza göre, şimdi gelin artık evrelerin detaylarına inelim. İlk durağımız evre bir. Bu evre, genellikle her şeyin başladığı, çoğu zaman gözden kaçan ama dikkatli bir muayeneyle fark edilebilen o ince ama çok belirgin değişikliklerin yaşandığı başlangıç noktası. Evre birin belki de en kafa karıştırıcı yanı tam olarak bu. Dışarıdan bakıldığında cilt yüzeyi tamamen pürüzsüz, hatta normal görünebilir. Ama elinizle dokunduğunuzda cildin hemen altında sanki böyle incecik bir kum tabakası ya da minik inci taneleri varmış gibi bir his alırsınız. İşte bu, dış görünüşte dokunma hissi arasındaki o tuhaf çelişkinin başladığı an. Hatta şunu da eklemek lazım, Doktor Karen Herbst gibi bu alandaki öncü isimler bu noktada bir de evre bir buçuk gibi bir ara evreden bahsederler. Bu da tam olarak nodüllerin biraz daha belirginleştiği ama cildin hala pürüzsüz göründüğü o kritik geçiş dönemini ifade ediyor.
Bu, benim de kliniğimde hastalarımdan sıkça duyduğum bir tarif. Dışarıdan her şey normal görünüyor ama kişi kendi vücudunda bir şeylerin yolunda gitmediğini, farklı bir doku olduğunu hissediyor. İşte bu hissi ciddiye almak ve doğrulamak tanı sürecinin en can alıcı noktası. Evre birden evre ikiye geçtiğimizde ise artık o cildin altında hissettiğimiz değişiklikler gözle de görülür bir hal alıyor. Yani doku yüzeyde artık kendini göstermeye başlıyor. Bu aşamada cildin o pürüzsüz yüzeyi artık kaybolur ve klasik olarak yatak şiltesi ya da portakal kabuğu görünümüne benzer bir hal alır. Cildin altındaki o küçük nodüller artık büyümüş, hatta ceviz büyüklüğüne ulaşmıştır. Doğal olarak bu durum ağrı ve hassasiyetin de artmasına sebep olur. Ve yine tıpkı evre birde olduğu gibi güncel yaklaşımlar burada da bir evre iki nokta beşten bahsediyor. Bu ne demek? Büyük nodüller var ama henüz o büyük doku sarkmaları başlamamış. Yani yine çok önemli bir geçiş aşaması. Hastalar bu evreyi genellikle bacaklarında ya da kalçalarında bir torba misket veya küçük çakıl taşları varmış gibi hissettiklerini söylerler. Bakın bu benzetmeler çok değerli çünkü evre iki dokusunun o kendine özgü hissini anlamamıza yardımcı oluyor. Bu basit bir kilo sorunu değil. Bu, dokunun yapısının tamamen değiştiği bambaşka bir durum. Ve bu hissi tanıyabilmek gerçekten çok önemli. Ve geldik evre üçe. Artık bu noktada durum sadece doku hissiyatından çıkıp çok daha fazlası haline geliyor. Vücudun genel şeklinde belirgin değişiklikler ve bu değişikliklerin günlük hayata, özellikle de hareket kabiliyetine olan ciddi etkileri ön plana çıkmaya başlıyor. Bu evrede artık büyük, sertleşmiş yağ dokusu yumakları yani loblar oluşuyor. Bu devasa doku kütleleri özellikle diz ve kalça gibi eklemlerin üzerine binerek yürümeyi, merdiven çıkmayı adeta bir çileye dönüştürebilir. Yani çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki bu artık estetik bir sorunun çok çok ötesinde hayat kalitesini dibe çeken ciddi bir fonksiyonel problemdir. Şimdi evreleri anladık. Güzel. Ama burada çok sık karşılaştığımız bir kafa karışıklığını gidermemiz gerekiyor. Evreler, tipler ve lipolenfödem. Bunlar ne anlama geliyor ve aralarındaki fark ne? Bu ayrımı anlamak büyük resmi görmeniz açısından gerçekten kritik. Aslında ayrım çok basit. Şöyle düşünün, evreler hastalığın şiddetini yani ne kadar ilerlediğini gösterir, tiplerse hastalığın konumunu yani vücudun neresinde olduğunu belirtir. Mesela bir hasta evre iki, tip üç olabilir. Bu ne demek? Hastalığın şiddeti orta düzeyde ve kalçadan ayak bileklerine kadar olan bölgeyi etkiliyor demek. Bu kadar basit. Peki ya lipolenfödem? Bazen buna evre dört de denir ama aslında bu lipödemin bir komplikasyonudur. Şöyle oluyor, yağ dokusu o kadar büyüyor ki vücudumuzun adeta drenaj sistemi olan lenfatik sistemi ezip tıkamaya başlıyor. E borular tıkanınca ne olur? Su birikir. İşte vücutta da sıvı birikmeye başlıyor ve parmağınızla bastırdığınızda bir süre çukur kalan o meşhur gode bırakan ödem ortaya çıkıyor.
Tüm bu teknik bilgileri konuştuk. Şimdi en can alıcı soruya geliyoruz. Peki, bütün bu bilgiler ne işinize yarayacak? Bu bilgi sizi nasıl güçlendirir ve bundan sonraki yolunuzu nasıl aydınlatır? İşte bu liste, evreninizi bilmenin neden bu kadar hayati olduğunu çok net bir şekilde özetliyor. Bu bilgiyle tedavi planınız size özel, adeta bir terzi eliyle dikilmiş gibi olur. Hastalığın ilerleyişini hem siz hem de doktorunuz çok daha net takip edebilirsiniz. Ve belki de en önemlisi, doktorunuzun karşısına oturduğunuzda derdinizi anlatmak için size doğru kelimeleri ve o çok ihtiyaç duyduğunuz özgüveni verir. Peki, o zaman şimdi ne yapmalısınız? İşte size basit ama etkili bir yol haritası. Birincisi, belirtilerinizi bir yere not edin, bir günlük tutun. İkincisi, bu konuda gerçekten bilgili bir uzman hekim bulun. Üçüncüsü, burada öğrendiklerinizi kullanarak doktorunuzla bilinçli bir şekilde konuşun. Ve son olarak, asla unutmayın, bu yolda yalnız değilsiniz. Destek grupları size paha biçilmez bir yoldaşlık sunabilir. Ve şimdi bu bölümü üzerinde düşünmeniz için bir soruyla bitirmek istiyorum. Artık evreleri bildiğinize göre bu yeni bilgi hem kendinizle hem de doktorunuzla kurduğunuz o diyaloğu nasıl değiştirebilir, nasıl dönüştürebilir? Umuyorum ki bu anlattıklarım yolculuğunuzda size bir ışık, bir güç ve netlik vermiştir. Vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.